Merhaba hanımlar, Deren'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem çok kolay hem gösterişli bir oya modeli paylaşacağım. Ben sizin için şu şekilde zeminini hazırladım. Bunları sinek kanadıyla hazırladım. Araya altı tane sinek kanadı yaptım. Araya kalan boşluklarımıza da altı tane zürafa çektim. Tabi bunun aralığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz, mesafesini, aradaki mesafesini. Ama şuradaki olan boşluğumuz şu. Burası kesinlikle altı tane olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Yapacak olan herkese de kolay gelsin. Ve başlıyorum. Şu şekilde. Pardon. İki tane bu tarafta kalacak. İki tane bu tarafta. Şuradan batacağım. Bakın. Yanına batıyorum. Buraya altı tane çok büyük olmamak şartıyla pırpır yapıyorum hanımlar. üç, dört, beş ve altı. En son yaptığım zürafamın içine dönüyorum. Pardon, pırpırımın içine. Burayı zürafa ile dolduruyorum. Her pırpırıma batarak bakın. Şöyle geriye döndüm.
Bu birazcık şöyle iri oldu. Hı. Aynı şekilde bir sıra daha gidiyorum. Bir sıra daha. Bu da biraz iri oldu. Şöyle küçültelim. Evet. Bakın hanımlar, üçüncü sıramı da yaptım. Şimdi buraya geri tekrar dönüyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde sona kadar yine zürafa ile ilerliyorum. Son zürafama da batıp oraya da aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Alttaki ipimi de temizliyorum. Şu an diğer ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, şu şekilde ipimi de taktım geldim. Bakın.
Ortadaki iki tane zürafama üç pırpır daha yapacağım. Şöyle bu tarafa atladım. İşimi ters çevirdim. Ve üç tane de buraya pırpır yapıyorum. Bakın hanımlar, şöyle. Ben iplerimi temizleyip geliyorum. Evet hanımlar, ben iplerimi temizledim, geldim. Renklerimin yerini değiştirerek bir gül daha yaptım. Modeli daha iyi şöyle anlaşılması açısından. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak destek olab- <clears throat> destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.